Habibe Bint-i Ubeydullah Bin Cahş. Habibe Bint-i Ubeydullah bin Cahş'ın babası, Resulullah'ın halası Ümeyme binti Abdülmuttalib'in oğlu, Resulullah'ın hanımlarından Hazreti Zeynep binti Cahş'ın kardeşi Ubeydullah bin Cahş bin Riyab bin Yamer el-Esedi'dir. Annesi Remle binti Ebu Süfyan'ın asıl ismi Remle olup kızı Habibe'den dolayı Ümmü Habibe künyesiyle meşhur olmuştur. Nesep silsilesi Ümmü Habibe, Remle binti Ebu Süfyan, Sarp bin Harp bin Ümeyye bin Abdişşems bin Abdimenaf, el-Kureyşi, el-Emevi'dir. Dedesi Kureyşilerin meşhur liderlerinden Ebu Süfyan Sarp bin Harp'tir. Anneannesi ise Hazreti Osman radıyallahu anh'in halası Safiye binti Ebil As bin Ümeyye'dir. Dolayısıyla Hazreti Osman'ın da halasının torunu olur. Anne ve babasının nesep ve soyu Resulullah'ın dördüncü göbekten dedesi olan Abdümenaf'ta birleşir. Ümeyyeoğulları onun amcalarının çocukları olurdu. Annesi Ümmü Habibe radıyallahu anha ve babası Ubeydullah bin Cahş ilk iman eden Müslümanlardandır. Babası Ubeydullah önceleri Hristiyanken daha sonra o da hanımı ve Cahş ailesiyle birlikte Müslüman olmuştu. Bu aile iman edince Mekke müşriklerinden çok eziyet, işkence ve sıkıntı gördü. Nübüvvetin 5. yılı sonuna doğru tüm aile Mekke'deki evlerini ve işlerini bırakarak kadın erkek bütün Cahş ailesi Habeşistan ülkesine 2. Habeşistan muhacir kafilesiyle birlikte hicret ettiler. Annesi Ümmü Habibe, inancı uğruna Habeşistan ülkesinde 15 yıl gibi uzun bir süre ikamet etti. Habeşistan'da ikamet ederken kızı Habibe burada dünyaya gelmiştir. Bundan dolayı kendisine Ümmü Habibe künyesi verilmiştir. Abdullah adındaki oğlu da burada doğmuş fakat çok küçük yaşlardayken orada ölmüştür denilir. Annesi Ümmü Habibe ve babası Ubeydullah bin Cahş, Habeşistan'dayken maalesef tekrar dinini değiştirip İslamiyet'ten irtidat ederek Hristiyanlığa geçmiş ve Hristiyan olarak da Habeşistan'da ölüp gitmiştir. Babası Ubeydullah bin Cahş sadece kendisi dininden dönmekle kalmadı, hanımı Ümmü Habibe'yi de Hristiyan olmak için zorladı. Bu takdirde zengin olacaklarını söyledi. Fakat Ümmü Habibe onun vaatlerine iltifat etmedi.
İman ve İslam dininde kalmada ısrar ederek Müslüman kalmıştır. Habibe radıyallahu anha, annesi Ümmü Habibe ile İslamiyet uğrunda babasından, memleketi Mekke'den, akrabalarından ve vatanından kilometrelerce uzaklarda deniz aşırı bir ülke olan Habeşistan gurbetinde annesi Ümmü Habibe radıyallahu anha ile birlikte garip kalmıştı. Çok sıkıntılı günler yaşıyorlardı. Mekke'ye dönseler, müşriklerin lideri olan dedesi Ebu Süfyan ve akrabaları onların bu durumunda oluşunu nasıl karşılayacaklardı? Medine'ye Resulullah'ın muhacir ve ensar kardeşlerinin yanına gitmek istiyorlar fakat ona da imkan yoktu. Resulullah inancı uğrunda bu kadar zorluklara tahammül eden sahabiyesi ve Habibe'nin annesi olan Ümmü Habibe'nin kocasının Habeşistan'da İslamiyet'i terk edip ardından mürtet olarak öldüğünü ve Ümmü Habibe'nin ondan dul kaldığını duymuştu. Resulullah, Ümmü Habibe ve kızı Habibe radıyallahu anh'ın bu sıkıntılı durumlarını takdir ederek onu taltif edip mükafatlandırmak istiyordu. Müslüman bir kadının kocasından dul kalınca beklemesi gerekli müddet olan iddetini tamamladıktan sonra Habeşistan hükümdarı Necaşi Asama'ya hicretin 7. yılı başlarında sahabeden Amr İbni Ümeyyetü Damri radıyallahu anh'i elçi olarak gönderdi. Necaşi'ye hitaben iki tane de mektup yazmıştı. Bu mektuplardan birincisinde Necaşi ile beraber Habeş halkını İslam dinine davet ediyordu. Daha önceden Müslüman olmuş olan Necaşi'nin de İslam dininde ihlas ve sabırla sebat etmesini istiyordu. İkinci mektubundaysa orada bulunan sahabiyesi Habibe'nin annesi Ümmü Habibe'yi kendisine nikahlamasını ve ashabından orada bulunanları da gemiye bindirip Medine'ye yollamasını istiyordu. Habibe radıyallahu anha Habeşistan ülkesinden Medine'ye geldiği zaman takriben 10 yaşlarındaydı. Habeşistan muhacirleri hicretin 7. yılında Hayber Savaşı sırasında Medine'ye gelerek yerleştiler. Resulullah onların gelişine o kadar sevindi ki muhacirlerin hepsine Hayber mücahitlerine verdiği ganimetten onlara da verdi. Habibe radıyallahu anha ve annesi Ümmü Habibe radıyallahu anha Medine'ye gelince Hücre-i Saadet'te kendilerine tahsis edilmiş olan hücrelerine yerleştiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle 3 yıl gibi zahiren çok kısa, aslında ancak onlara nasip olabilecek sohbeti Nebevi'de ebedi saadeti kazandıran bir ömür yaşadı. Ebedi alemde Resulullah'ın üvey kızı olması gibi yüce bir şerefi kazandı. Resulullah'ın vefatına kadar onun emir ve tavsiyelerini hemen yerine getirirdi.
Resulullah'a karşı olan saygı ve sevgisi tarif edilemeyecek kadar büyüktü. Habibe radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatlarından yıllar sonra annesi Ümmü Habibe validemizin de 73 yaşlarında yakalandığı bir hastalık sonucunda Hicretin 44. Miladi 664 yıllarında dayısı Muaviye bin Ebu Süfyan'ın saltanatı zamanında Medine şehrinde vefat etti. Annesi Ümmü Habibe arkasında önemli birçok talebeler bıraktı. Bunların başında kızı Habibe, kardeşleri Muaviye ve Utbe, kardeşinin oğlu Abdullah bin Utbe, Ebu Süfyan bin Said, Salim bin Sevval, Safiye binti Şeybe, Urve bin Zübeyir, yine kız kardeşinin oğlu Urve bin Muğire, Ebu Salih es-Seman, Resulullah'ın hanımlarından Ümmü Seleme'nin kızı Zeynep binti Ebu Seleme'yi bunların aralarında veya bunlar gibi nicelerini sayabiliriz. Habibe, annesi Ümmü Habibe radıyallahu anha gibi dirayeti, sabrı, itidali ve yardımseverliğiyle öne çıkmış bir hanımefendiydi. Habibe radıyallahu anh'ın eşi Davud bin Urve, İbni Mesud olduğu ve bu evlilikten çocuklarının olup olmadığı ve isimleri hakkında bilgimiz yoktur. Onu bize anlatan kitaplar sadece nesebiyle alakalı bilgileri verirler. Habibe radıyallahu anha, Resulullah'ın halası Ümeyme binti Abdülmuttalib'in oğlu Ubeydullah bin Cahş'ın kızı Uhud şehidi Abdullah bin Cahş ve şair Ebu Ahmet bin Cahş onun amcaları olurdu. Ezvacı Tahirat'tan Zeynep binti Cahş radıyallahu anha validemizle Mus'ab bin Umeyr'in eşi Hamne binti Cahş radıyallahu anha onun halaları olurdu. Ebu Süfyan'ın da torunuydu. En önemlisi ise Resulullah'ın üvey kızıdır. Buysa bir insan için en büyük payidir. Fazla söze ne gerek? Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.